ÇEDES projesi oldu ve bu sefer proje değil, öğrencilerini veli izni dilekçesiz ÇEDES etkinliğine göndermeyen iki öğretmendi konu. İki öğretmenin görev yeri değiştirildi, maaşları kesildi. Akdeniz İlçe Eğitim Müdürlüğü'nün kararı eğitimcileri de sokağa döktü.
En güvenilir olması gereken yerler olan okullar artık güvenlik sorunlarıyla karşı karşıya.
ÇEDES üzerinden eğitimciler hedef alındı. Öğrencilerini veli izin dilekçesiz ÇEDES etkinliğine göndermeyen öğretmen görev yerinden sürüldü.
En güvenilir olması gereken yerler olan okullar,
Eğitimcilere yine eğitimciler sahip çıktı.
Ben bu sınıfta bir öğrencinin velisiyim. İzin kağıdı alındı mı bu gezi için?
Hocam geziye gitmiyoruz, camiye gidiyoruz şuraya.
Tamam.
Yanında olduğu için.
Milli Eğitim Bakanlığı, Diyanet İşleri Bakanlığı ve Gençlik ve Spor Bakanlığı ile imzaladı projeyi. Proje kapsamında manevi danışman ismiyle görevlendirdiği imam, vaiz ve Kur'an kursu hocaları okullarda değerler eğitimi adı altında seminerlere başladı.
Dizim acımıyordu ama sol yanım çok acıyordu.
Mersin İsa Öner Anadolu Lisesi'nde bir ÇEDES semineri günüydü. İki öğretmen de aslında protokolü uyguladı. Veli izin dilekçesiz öğrencilerini dersten çıkarmadı.
yani tam anlamıyla öğretmenliklerinin gereğini yaptıkları için hedef haline gelmişlerdir. Hiçbir protokol kapsamında veli izin belgesi olmadan hiç kimse derse giremez. Hiçbir çocuğu dersten alamazsınız.
Akdeniz İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü cezayı iki öğretmene kesti. Görev yerleri değiştirilen öğretmenlere bir de maaş kesme cezası verildi. Eğitim İş Sendikası Mersin'de sokağa indi, kararı protesto etti.
Yerler olan okullar artık güvenlik sorunlarıyla karşı karşıya. Tarikat ve cemaatler okullarda cirit atıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir tane işi var. Eğitim, onu da yapmıyor, yapamıyor. Ya Diyanet İşleri Başkanlığı'na bırakıyor ya da sözüm ona vakıf ve dernek olan ama hepimizin çok iyi bildiği tarikat ve cemaatlere bırakıyor.